Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda Suzuki Swift bir üç aracımızın distribütörünü sökeceğiz. Distribütörde ufaktan bir yağ kaçağı var, bir yağ damlatması var. Onun tamirini yapmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, aracın kaputunu açtığımızda distribütörün yeri bu şekilde. Şurada bir civatası ve şurada bir civatası var. Bunları söküp buji kablolarını sökeceğiz. Bir tane de şurada fiş var. Bunu söktükten sonra distribütörü çıkartabileceğiz. Yanılmıyorsam egzantriye doğru distribütörün içinden bir tane mil gidiyor ve o milde bir o-ring var, lastik o-ring. Zamanla onun aşınmasından dolayı kaynaklı şuraya gelip şuradan bir yağ sızdırması yapabiliyor alt taraftan. Bakın şöyle de elimizi sürersek bir yağ terlemesi var, yağ damlatması var. Bunu söküp tamirini yapmaya çalışacağız. Bu arada ben de ilk defa bunu sökeceğim. Daha önce hiç sökmedim. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar buji kablosuyla distribütör üzerine şöyle bir işaretleme yaptık. Karıştırmamak için. Ya da kabloları ve distribütörü videoya da alabilirdik. Biz bu şekilde işaretlemesini yaptık. Şimdi buji kablolarını sökelim. Distribütörden ayıralım. Şu şekilde. Kablolarımızı söktük. Şurada ve şurada olmak üzere iki civata var demiştik. on iki lokmayla onları söküyoruz. Ben bir tanesini söktüm. Size göstermek için diğerini de söküyorum. Şöyle hemen bu civatayı da alalım. Tamamdır. Ve şurada bir kablo var demiştik. Onun da bağlantısını söküyoruz. Zaten buraya sonradan ek yapılmış. Kabloyu da söktük. Şimdi distribütörü yerinden çıkaracağız. Sorunlu parça şu olması lazım. Şurada bir o-ring var. Bakın buraya silikon falan da bulaşmış. Belki bu silikon da sebep oluyor olabilir yağ kaçağına. Distribütörün oraya silikon sıkmışlar. Muhtemelen ya fazladan ya da bilinçsiz de, bilinçsiz bir şekilde silikonlanmış. O da yağ kaçağına sebep vermiş olabilir. Şimdi biz bunu bir kontrol edelim. Gerekirse içini falan sökeceğiz. Devam edelim. Şimdi distribütörün kapağını sökmek için iki tane de şurada civatası var. Tornavidayla hemen hızlı bir şekilde onları da sökelim.
Bayağı sıkıymış. Videonun başında da söylediğim gibi ben de ilk defa söküyorum. Bizim için de tecrübe olacak. Bakalım neyle karşılaşacağız. Yani yağ kaçağına sebep olan o-ring, şuradaki o-ring. Bunun arasına silikon falan da girmiş. O-ring de iyi durumda mı kötü durumda mı bilmiyorum. Bakın silikona. Bu silikonun burada olmaması gerekiyor. Ya da orada da bir o-ring vardı. O-ring mi yırtılmış bilemiyorum ama silikona da benziyor. Bakalım sanayiye gidip şu o-ringi, o-ringin yenisini alacağız. Hemen diğerini de sökelim. Evet, şu şekilde. Şurada tevzi makarası oluyor. Şimdi şurada iki tane civata var. Onları söküp devam edeceğiz. Evet, o-ringi yerinden çıkarttık. Ayrıyetten şurada takılı olan bir parça vardı. Bu parça pimle sabitlenmiş. Yani pimle çakılmış. Biz bunu da çıkarttık. Bir şeyle vurarak bunu da çıkarttık. Şöyle. Şimdi şöyle tornavidayla gösterirsem yağ kaçağına sebep olacak o-ringlerden bir tanesi de şu. Şu dipte görmüş olduğunuz bir o-ring var. Ayrıyetten şöyle şu parçayı çıkarırsam bir tane de şu içeride görünüyor mu bilmiyorum. Tornavidanın ucu. Bir o-ring de yani conta gibi bir şey burada var. Biz bunları da değiştireceğiz. Şimdi şuradaki mili de çıkaralım. Şöyle vurarak. Distribütörü şu şekilde parçalarına ayırdık. Şu mil şöyle bilyada çakılıydı. Bu bilyada distribütörün şu şekilde içindeydi. Bunların hepsini çıkarttık. Bilya da zarar görmüş zaten. Durumu çok iyi değildi. Ayrıyetten şöyle bir parça çıktı. Bu da hasar almış. Zaten o-ring şuradaydı. Onu biliyorsunuz. Şimdi ben bu parçaları götüreceğim. Sanayide bulabilirsem bakacağım. Bulunduğumuz sanayi de Bolu Sanayisi. Çok büyük bir yer değil ama bulabilirsek bulacağız. Eğer parçaları bulamazsam sıfır distribütör bakacağım. Sıfır distribütör alıp onu takacağım. Sanayiden parçaları buldum arkadaşlar. Bakın. Şu eski bilya ne hale gelmiş, bir de yeni bilya. Artı şu içinden bir tane parça çıktı. Zaten bu kırık hasarlıydı. Ne olduğunu da anlamamıştık. Asıl yağ kaçırmasını engelleyen keçe bu. Bunun da yenisini buldum. Şöyle içinde yay var zaten keçe. Bu da şu mile takılı oluyor. Mile takılı bir şekilde oluyor ki içeriye yağ kaçırmasın.
Bunu da bulduk. Ayrıyetten şöyle bir conta takılmıştı. O-ring takılmıştı şuraya. Hatırlarsanız. O da inceydi. Tam buraya göre değildi. Yani sonradan uydurulmuş. Özelliğini de kaybetmiş. Onun da yenisini aldım. Kanalı tam doldurdu. Şimdi şöyle balata spreyi ile komple parçaların temizliğini yapıp dikkatli bir şekilde bilyaların, keçelerin montajını yapacağız ve distribütörü toparlayacağız. Şu şekilde yeni bilyanın ve şu bilyanın altındaki keçenin montajını yaptık. Mili hafif yağladım ki keçeye falan zarar vermeden girsin diye. Şunu da montajını yaptık. Şurada pimi var. Pimi çaktık. Bu şekilde. Şimdi geri kalan parçaları şu plastiğini takalım. Kapağını kapatalım. Aracın üstünde de gireceği yeri falan temizleyelim. Balata spreyiyle montajını yapalım. Evet arkadaşlar, distribütörün girdiği yere şu şekilde hafif bir Dyson silikon sıktık ki herhangi bir kaçak olmasın. İşimizi garantiye alalım. Şu o-ringi de yağlayacağız. O şekilde yerine takacağız ki bir zarar görmesin. Şimdi hemen şöyle
Kolay gelsin.
inceden bir yağ sürelim.
Ne yapıyor? Sen ne arıyorsun?
Evet, o-ringi de yağladık. Yerine oturtalım.
Bulamadım.
Dikkatli bir şekilde.
Diğer adamın oturacağım sen de. Biliyorum kapıda. Kalem yok ki. Ben bilmiyorum.
Arkadaşlar, distribütördeki milin egzantriğin yuvasına girmesi gerekiyor.
Görüşürüz, oldu mu?
Şu an yerini bulmak için uğraşıyoruz.
Sen işine bak.
Dur. Distribütörü yerine oturttuk. Yerine oturturken tam yaklaştırmadan önce motor tarafına çevirerek egzantrikli egzantrikteki yuvasına oturmasını sağlıyoruz. Şimdi civatalarla sabitleyelim. Bir de bunlarda avans ayarı oluyor arkadaşlar. Avans ayarını da ayarlamamız lazım. Onu da şöyle kabaca civataları tutturayım. Onu da göstereceğim. Yani şu şekilde ben de ilk defa söktüm. Hani ilk defa bu işlemleri yapıyorum ama başarılı olduk gibi. Bu işleri yaparken acele etmemek gerekiyor. Dikkatli bir şekilde yaparsak daha sağlıklı olur. Ben civataları sabitleyeyim, sonra devam edelim. Distribütörün montajını yaptık. Buji kablolarını yerlerine taktık. Şurada bir tane kablo vardı. Onu da izolasyonunu yaptık. Güzelce taktık. Civataları sıktım. Şu an marş basacağız. Dediğim gibi belki avans ayarı isteyebilir. Onu da şu şekilde çevirerek civataları gevşetip avansını ayarlamak gerekebilir. Şimdi bir marş basalım. Şimdi marşımızı basalım.
Hadi bakalım. Arkadaşlar en son videoda marş bastık ama araç çalışmamıştı. Şimdi neden çalışmadığını size anlatayım. Ayrıca ben bu videoyu daha sonrasında çekiyorum. Öncelikle bunlarda avans ayarı olduğundan bahsetmiştik. Sökerken bir işaret koymadık ve avans ayarını kaçırdık. Bu hatayı yaptık. Bir ikincisi, aracın üstündeki buji kabloları Çin malı ve çok kalitesiz bu buji kablosuydu. Buji kablolarını değiştirdim. Sıfır. Şöyle Japon malı buji kablosu aldık. Ayrıca distribütörün içinde bir okuyucu var ve buradan bağlantısı iki kabloyla şuraya bağlanıyor. Biz bu kabloları da ters takmışız. Ondan dolayı araç çalışmadı. Sorunları neyse hallettik. Tabi avans ayarı falan kaçık. O şekilde tamirciye gittik. İnce ayarlarını, rolanti ayarlarını, avans ayarını, her şeyini yaptırdık. Aracı çalıştırmadan şundan da bahsedeyim. Kesinlikle distribütörün içinde şu elektronik okuyucu var. Orayı balata spreyi veya bir sıvıyla temas ettirmeyin, yıkamayın. Ben o hatayı yaptım. Bozulma riski varmış. Bunu da öğrendim. Şu an araç stabil, güzel bir şekilde çalışıyor. Hemen bir marş basalım. Tabii ben de distribütörü ilk defa söktüm. İlk defa böyle bir işe giriştim. Yani ufak tefek hata illaki olacaktır. Şöyle araç L P G'de direkt kontağı çevirip marş basacağım. Araç zaten şu an sıcak. Biraz aracı kullandım. İnce ayarlardan sonra bakın. Ne rolanti dalgalanması ne titremesi, hiçbir şey yok. Gayet güzel, pürüzsüz bir şekilde çalışıyor. Bu şekilde. Gaz yemesi falan gayet güzel. Hemen motorda dinleyelim. Yani şuradan baktığınızda aracın sesi bile duyul- duyulmuyor. Yani hassas ayarlardan sonra aracın, aracın çalışması acayip şekilde değişti. Çok pürüzsüz çalışmaya başladı. Buji kabloları çok kalitesizmiş dediğim gibi. Yani o bile aracın çalışmasını etkileyebiliyor. Avans ayarı çok önemli. Ateşleme zamanlaması. Buradan rolanti ayarları falan yapıldı. Hepsi ayarlandı. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar. Kanala abone olur, videoyu beğenirseniz sevinirim. Hoşça kalın.